toprak kokusu. Ah. Bu toprak seni aldığı için mi bu kadar güzel kokuyor? Ah be Mine. Susup kalırsan belki acı hafifler dedi. Ama için kor gibi yanarken susmak acıların en beter. Susmak insanın içiyle konuşmaz, İçine atmaz, ama içinden atamaması memin. Be ben ben bizi bir arada tutamadım, evamı koruyamadım. Bak şimdi sen burada toprakta... Ben de bomboş hala hayatta. Bomboş. O menekşelerin boynu nasıl bükük kalmışsa... ...benim de başım... ...başım hiç Ölmemiş o. O İblis ölmemiş, yaşıyor. Ben onu öldürememiş. Şimdi... ...senin koynunda yattığın bu toprağın yüzüne ben nasıl bakacağım? Affet beni bile. Kendi huzurumdan geçtim. Seni burada huzurla uyutamadım. Affet. Şimdi bana diyorlar ki... ...sen o iblisi tekrar bulursun. Sen onu bulacaksın da adalete teslim edeceksin diyorlar. Yani yaralı olduğun yerden değil, yarım kaldığın yerden başla diyorlar. Ben onu bulacağım, onu biliyorum. Ama bulunca ona ne yapacağımı bilmiyorum. Ah be mine. Anladım ben. Anladım, anladım. Her hayat ölümle terbiye ediliyor. Çok iyi anladım. Canım karım.